Hoş geldiniz valim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Maşallah kırk altı yıldır evlisiniz.
Evet.
Aile yılı tabii bu sene.
Aynen.
Aile yılı olması nedeniyle de çok çeşitli çalışmalarımız oluyor. Tabii biz sizler gibi büyüklerimizi örnek alıyoruz. Uluslararası Aile Günü nedeniyle Kökler ve Filizler Buluşuyor projemiz kapsamında büyüklerimiz, genç çiftimiz büyüklerimizden tecrübe edindi. Bizim Türk milletinin geçmişten çok büyük kültürü olan aileyi çok önemseyen bir milletiz. Büyüklerimizin de tecrübeleri çok kıymetli. Yeni neslin gelecekte daha mutlu, daha başarılı olmaları, kökleriyle buluşması, kökleriyle sağlam bir bağ kurmasının çok kıymetli olduğuna inanıyoruz. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı Sayın Cumhurbaşkanımız Aile Yılı ilan etti. Aile Yılı kapsamında da birçok faaliyetlerimiz, çalışmalarımız oluyor. Bu çalışmalarımızdan bir tanesi bu. Yeni yuva kuran gençlerimize kutluyorum ve gençlerimizde de büyüklerine olan saygıyı, o büyüklerden aldıkları tecrübeyi kendi hayatlarında yaşayacaklarını yürekten inanıyorum. Büyüklerimiz de gerçekten tecrübelerini çok güzel paylaştıklarını gördüm.
Teşekkür ederiz.
Bugün böyle bir programda birlikte olmaktan çok mutluyum. Ben büyüklerimizin, genç kardeşlerimin aile günlerinde kutluyorum. Allah hayırlı eylesin. Allah mutlu eylesin inşallah.
Amin.